Dolap içi musluklu su sebili, altmış beş lira fiyatı. Emsan dört parça cezve seti, iki yüz kırk dokuz lira. Beton saksıda ikili lavanta, yüz otuz lira. Üçlü beyaz kavanoz saklama kabı seti, toplam doksan lira. Karaca Hatır Türk kahve makinesi, arkadaşlar üç yıl garantili, bin sekiz yüz doksan dokuz lira fiyatı. Niko pırlanta el örgü iplikleri, tanesi on üç lira. Emsan Troy sosluk, on dört santim boyutunda, yüz yirmi lira. Saksıda mis kokulu lavanta, yüz altmış lira fiyatı. Korkmaz kısa tencere, yirmi dört santim boyutunda, yüz seksen lira. Çok amaçlı mutfak dolabı, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, bin iki yüz lira fiyatı. dört bölmeli ahşap servis tabağı, seksen lira fiyatı. Sunum tabağı, yirmi yedi santim boyutunda, on iki lira. Arzum saç kurutma makinesi, iki yıl garantili, üç yüz yirmi lira. Belsoft sabahlık, X L'ye kadar beden bulunmakta, yüz otuz lira fiyatı. Kumtel beyaz cam set üstü ocak, iki yıl garantili, bin yedi yüz lira. Bambu standlı tuzluk ve kürdanlık, on dokuz lira. Çok amaçlı dolap içi düzenleyici, altmış lira. Dekoratif metal masa saati, yüz otuz lira. Karacabade ikili kesme tahtası seti, toplam yüz otuz beş lira. Kadın deri topuklu sandalet, otuz altı ile kırk numara aralığında bulunmakta, doksan lira. Dörtlü M D F zigon sehpa takımı, dört yüz seksen lira. üç parça siyah mutfak seti, doksan beş lira. iki adet deri kılıflı cam yağlık seti, doksan lira fiyatı. Dekoratif saksıda çiçek diyarı, elli lira. altı adet cam ayaklık kase takımı, doksan dokuz lira fiyatı. Çöp kovası, otuz litre kapasiteli, yüz seksen lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. yirmi dört parça ahşap tepsili kahvaltılık, toplam üç yüz altmış lira. Kili banyo paspas seti, toplam doksan beş lira. Korkmaz kısa tencere, yirmi dört santim boyutunda, yüz seksen lira. altı adet farklı renklerde kupa, toplam yüz on lira. Ahşap gardırop, beş yüz yirmi lira fiyatı. Damla altılı çay bardağı seti, toplam yüz on beş lira. Lira. Emsan çelik düdüklü tencere, altı litre kapasiteli, üç yüz yirmi beş lira. Pilav tenceresi, yirmi iki santim boyutunda, yüz on lira fiyatı. Fırın tepsisi, otuz iki santim boyutunda, yüz on beş lira fiyatı. Altılı mandallı toka seti, toplam yirmi lira. Tahta bahçesi saksı standı, iki yüz on lira fiyatı, L N K.
Gümüş zincirli kamelya çiçeği kolye, yüz doksan lira fiyatı. Yuvarlak döküm demir tencere, yirmi dört santim boyutunda, altı yüz yirmi lira fiyatı. Philips buharlı düzleştirici, iki yıl garantili, beş yüz elli lira. Emsan on iki saat sıcak ve soğuk tutan çelik termos, iki litre kapasiteli, üç yüz yirmi beş lira. altı kişilik desenli kahve fincan takımı, toplam yüz doksan beş lira. Çok amaçlı düzenleyici banyo rafı, iki yüz lira fiyatı. Emsan yedi parça baharat seti, beş yüz lira fiyatı. Masaüstü peçetelik, kırk beş lira fiyatı. Fakir buharlı ütü, iki yıl garantili, dört yüz kırk dokuz lira fiyatı. Pratik ahşap saplı rulo hamur açıcı, yirmi iki lira fiyatı. Ayaklı kek standı, yüz lira fiyatı. on üç parça çini desenli renkli çay seti, toplam yüz on lira. Cam kapaklı emaye kızartma tenceresi, iki yüz elli lira. Şafır Smart Airfryer, üç yıl garantili, bin dört yüz doksan dokuz lira. Emsan çaydanlık takımı, dört yüz otuz beş lira fiyatı. Çift kişilik battaniye, yüz altmış lira fiyatı. İki katlı kafes sunumluk, doksan beş lira. Kızartma tenceresi, yüz otuz beş lira. Kablosuz kulak üstü bluetoothlu kulaklık, yüz yirmi lira. otuz iki parça altı kişilik kahvaltı servis takımı, dokuz yüz altmış lira. Alüminyum tencere, yirmi litre kapasiteli, iki yüz yetmiş lira fiyatı. Mısır patlatma makinesi, üç yıl garantili arkadaşlar, yedi yüz doksan dokuz lira. Oyuncak araba, iki yüz yirmi beş lira fiyatı. İçli köfte aparatı, yirmi lira fiyatı. Çapraz omuz çantası, seksen lira. Su dalgası saç maşası, iki yıl garantili, yüz kırk lira. Kivi yağsız fritöz, iki yıl garantili, dokuz yüz elli beş lira fiyatı. Üsü kahvaltı sosluğu, elli lira. Metal saplı bakliyat süzgeci, yüz lira. Ahşap standlı peynirlik ve tereyağlık, yüz on beş lira fiyatı. Karaca altı kişilik çay fincan takımı, yüz yirmi lira. Kapaklı buz kalıbı, on beş lira fiyatı. Ev tipi çalı süpürgesi, yirmi beş lira. Baykuş tasarımlı beşli saksı seti, yüz seksen lira. Telefon standı çerez kasesi, tanesi altı lira. Standlı cam baharat seti, toplam iki yüz kırk lira. Gökkuşağının altında dörtlü bardak seti, yüz otuz lira. Porselen pasta standı, elli lira fiyatı. Gökkuşağının altında dörtlü bardak seti, yüz otuz lira. Okey takımı, üç yüz lira fiyatı.
Elektrikli battaniye, iki yüz on lira. dokuz bölmeli çekmece içi düzenleyici, elli beş lira. Emsan yedi parça baharatlık, yüz seksen lira. Fakir dörtlü çeyiz seti, toplam iki bin iki yüz doksan dokuz lira. Renkli silikon merdane, tanesi yirmi lira. Mutfak önlüğü seti, toplam yetmiş beş lira. Tezgah üstü bölmeli kaşıklık ve bıçaklık standı, otuz lira. Samsung mikrodalga fırın, yirmi üç litre kapasiteli ve üç yıl garantili arkadaşlar, bin dokuz yüz doksan beş lira fiyatı. Pratik dolap içi veya lavabo altı düzenleyici, toplam yetmiş beş lira. Paslanmaz çelik, ahşap saplı çaydanlık, iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. Uzun kollu saten kadife kazak, X T'ye kadar beden bulunmakta, yüz lira fiyatı. Tefal krep tavası, yirmi yedi santim boyutunda, dört yüz yirmi lira. İkili desenli kahve fincan takımı, yüz yirmi beş lira fiyatı. Ekmek kovası, yüz yirmi lira fiyatı. Kızartma tenceresi, yüz otuz beş lira. Kadın günlük spor ayakkabısı, iki yüz yetmiş beş lira. Çok amaçlı mutfak dolabı, iki yüz doksan lira fiyatı. Mutfak rafı, büyük boy kitaplık rafı, yüz altmış lira fiyatı. sekizli standı baharatlık seti, iki yüz lira fiyatı. Arzu Mokka Türk kahve makinesi, iki yıl garantili, yedi yüz lira. Duvar askısı boy aynası, yüz seksen lira.